Selam oyun severler. Bugün sizlerle Roblox'ta Punch Wall Simulator oynayacağız. Duvarlara yumruk atacağız ve yumruk atmak benim işim. Hızlıca oyuna geçiyoruz. Şimdi ilk girişimizi yaptık. Hediyemizi bir alalım. İade et. Ha yok, iddia etmiş pardon. <laughs> İddia et. Şunu çevir. Döndert. Ne gelir bana buradan? Bir ne kazandım? Kupa kazandım. Tamam, 3 dakika sonra bir daha çevirebileceğim. Şimdi ilk yapmam gereken şey şu duvarı kırmak. Of. Çok iyi kırıyorum ben ya. Ne oldum böyle, başlangıç 151. Oo, çok iyi gidiyorum şu an. <laughs> Güzel kırıyorum. 151 gücüm nereden geldi? Ha, artı 10 arkadaş şeyi var. Takviyesi var. Galiba yanımızdaki arkadaş bizden. Partisi benim arkadaşımmış zaten. Bilerek ben katılı açıyorum ki arkadaş takviyesi gelsin. Hemen güzel güzel güçlenelim. Siz de bu tarzda oyunlarda arkadaşlarınızı eklemeyi unutmayın. Hatta oyundaki adamları ekleyin. Oradan size arkadaş bonusu gelsin işte.
Beyin bedava.
Şimdi şurayı kırdık. Ha, tamam. Bir kazandım. Şimdi ne yapacağım? Ha bak, burada bir duvar kırma var. 10 galibiyet olunca buraya gidiyorum. Şurada bir kapı var. Yumurta var. Bunlar kupayla açılıyor. Tamam, kupa biriktirmemiz lazım biraz. Başka ne var? Altın makine ne demek? Altın makine, hiçbir şeyim yok. Tamam, pet üretiriz. Şimdi bu ne? VIP 3x. Ha, ben buraya vurdukça gücüm mü artıyor? Oo, VIP kaç kayme? 4 olmaz. Olmaz. Buradan kaç kaç artıyor? 61. 1 1 artıyor. Buradan 1 1 artıyor. Buradan 1 1 artıyor. Buradan da mı 1 1 artıyor? Hep aynı. O zaman şimdi biz burada birazcık şey yapalım. Ha, hediye gelmiş bu arada. Hediyeni al. 500 güç. Oo. Ha, şu girişten 150 verdi. Doğru. Tamam, başka var mı? Kodlar falan. Kod bilmiyorum ama muhtemelen 5K likes kesin koddur ya. <laughs> Olmadı. Bir de büyük yazacağım. 5K likes. Doğru la. Olmadı. Bir de 10K. Genelde olurdu ama olmadı. Neyse, biz şuradan birazcık kasılalım. Devam edelim. Biraz gücümüzü topladık. 700 oldu. Ondan sonra şimdi gidelim burayı bir kıralım. Like atın diyor. Like atın. Evet, şu an siz de videoya like atmayı unutmayın. Bu tarzda oyun videoları daha fazla gelir. Daha çok like gelirse daha çok güzel oyun gelir. Bir kazanma, tamam. Şu ne? Otomatik tren. Ha, otomatik buna vurma var. Otomatik yumruklama ne? Ha, bıraktım, kendi kendine gidiyor. Buradan şey kasıyor. Ha, anladım, kupa kasıyor. Kupalar kaç para? Alabileceğim kupa yok şu an. Şimdi dükkanda bunlar var. 2 kat güç falan. Çok Robux harcamayı düşünmüyorum. Çünkü bileğimizin hakkıyla artık bir şeyleri yapmamız lazım. Evciller yok. Rabbit ne zaman? Rabbit ne zaman ya? 2500 güç olursa bir Rabbit. Tamam. İzlere gerek yok. Eldivenler ne? Eldivenlere de gerek var mı ya? 500 mavi eldiven alsam ne veriyor fazladan? Hız artı 10, artı 20, artı 30, artı 40. Hız veriyor bir de. Neyse, almayacağım. Dur, şey çıktı. <laughs> Döndür çıktı, dur. Parama kıyamadım.
2500 de buradan. 250 de buradan. Birazcık şurada kasıl. Tamam. Şimdi bir hediyemizi daha alalım. Oo, ne geldi? Ücretsiz bir şey geldi. Aşamalı paket çok fazla bedava eşya ücretsiz ver. Onu verme. Aşamalı paket ne ya? Ücretsiz. Ne geldi bana? Ücretsiz bir şey geldi. Şuradan bakalım evciller. Aynen. Balonlu pet gelmiş. Tamam. Bakayım petime. <laughs> Tipe bak ya. Yardım et bana hadi. Şuradan şunu da alalım. Kazanmamızı almamışız. Şimdi kaç kaç geliyor? 2 2 geliyor artık. Oo, güzel. Kupamız oldu. Şuradan o zaman bir 5 10. İki tur daha atıp geleyim o zaman. 15 olsun. Kupayla yumurta açalım. Son duvarımızı da kırıyoruz. Bu arada gift geldi. Bayağı bir kupamız da oldu. Aa, 10 kazanma verdi bu sefer. Ay dur, gitme dur. Ha, ben bir yana mı geçtim? Ha, ben de diyorum ki niye bu kadar zorlaştı ya? Şunu her vurduğumda alırdım. Daha demin şurada yarım saattir orayı dövüyorum ya. Şimdi burada her şeye tek atabiliyor muyum? Yakın. Teke çok yakın. Şuradan 54 oldu. Tamam. Bir iki tane yumurta o zaman yanda açalım. 15 30. Abi şu 30'luktan bir tane aç ya. Bir yumurta aç bakayım. Nadir gelir. Efsanevi. İyi mi geldi? <laughs> Tek mi attım? Ya benim bu şansım ne olacak ya, böyle her şey girdiğim oyunlarda tek atıyorum bu yumurtalara. Tekten geldi ya, efsane geldi abi. Kaç tane takabiliyorum? Galiba 3-4 tane falan takıyorumdur. Bir de şimdi buradan eldiven almamız lazım. 1000 oldu. 1K'ya hız veriyor. Abi şunu alalım ya, yoksa gidemeyeceğiz. Şimdi bakalım bir hızı nasıl? Ha. Aa, ama gücüm gitti. Ha, gücümü ben verdiğim için, eldiveni aldığım için o zaman tekrar benim buradan kasılmam lazım. Ama şuradan güç kassam da aynı şey. En iyisi buradan kasmak çünkü hem şey alıyorsunuz, güç kasıyorsunuz. Ama yok, buradan güç kasılmıyor ki ya. Buradan kupa kasılıyor, doğru. Kafam karıştı. Tamam, şurayı da bir patlatayım. Abi ben daha demin şeyi çevirdim. Şunu çevirdim. 18.000 güç verdi ya. <laughs> Nasıl oldu ya bu? Ne kadar bonkör bir oyun bu böyle. Git ama git git. İstemem bunu, maybe later. Şuradaki şu geliyordu ya. Abi çok yanında durdu. 2025.000 X veriyormuş pet ama gelmedi. Çok üzüldüm. Onu alacaktık ya. Ne kadar bonkör bir oyun. Hediye ala ala manyak oldum ya. Ver hediyemi. Şimdi tek atar mıyım buna? Oy, 18K gücüm var. Tabi tek atarım ya. Oo. Oo. Bir de bir sonraki haritaya gidelim. Burada da bir yumurta 150. Oo, güzel yumurta ama. Ne bu? Artı bir ekip falan. 100 pet olursa artı bir pet takabilmek için buradaki 100 peti toplamam lazım galiba. Buraları da tekliyorum. Oo. Çok güzel gidiyoruz ya şu an. Oyunun verdiği hediyeler <laughs> bizi çok güçlü yaptı. Ben bu kadar hediye vermesini beklemiyordum.
Kaç veriyor? 50 kupa veriyor bu da. Çok iyi. Başka şimdi burada ne var? VIP falan filan. Cart cort. 50. O zaman ben şunu 150'ye tamamlayayım. Bir tane güzel yumurta açalım burada. 184 kupam oldu. Geldim. Hemen bir tane %5'lik. Bakın şimdi. Şu an videoya like atarsanız. Mor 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 hiç konuşamadım. <laughs> Mor ejderhayı tekte çıkaracağım. Attın mı like'ını? Güzel. Like attığın için teşekkür ediyorum. Aç. Geliyor mor ejderha geliyor. Gelmedi. Demek ki bazen de böyle olmayabiliyor yani. Her zaman da her şeye tek atarsak bu oyunlar nereden kazanacaklar? Tabii öyle de bir şey var. Tak şunu da. En iyileri tak. En iyisini kuşan. Tamam, şu üçünü taktık, güzel. Şimdi bir de 18K gücümüz olduğu için şuradan biz yumruk hızı alalım. Ay dur, bundan değil, dur dur. Eldiven alacağım. 250K, 18, 10. Şu hız. Abi bunlar çok ya. Milyarlar bunlar. Milyonlar milyarlar havalarda uçuşuyor. Green Attack Speed Boost %30. Green Attack Speed Boost %30. Ha bu benim. Ha anladım. Ben bir an şey sandım ya. Yeşile artı %30 veriyorlar sandım da. 10K o zaman şunu alalım. Tamam, şimdi 8'e düştük. Şuradan bizim normal bir şekilde kötüden biraz daha devam etmemiz lazım. Ben bir starter pack almak istiyorum ya. Çok aklım kaldı. 4000'den 79'a düştü dedi. Ha, çok alasım geldi ya. Ne aldım ben şimdi? Starter pack neydi? İzlerde falan bir şey yok. Hayvan verdi mi acaba evciller? En iyisini kuşan dedim. Bir şeyler verdi ama. Çok iyi yumruklar mı verdi acaba? Ben ne aldığımı da anlamadım. Bir şeye para verdik ama neye para verdik acaba ya? Her 10. vuruştan bir tanesi süper punch mı olacakmış? Aynen, bakın bir 10. vuruşta süper punch oluyor. Görüyor musunuz? Bak geliyor. Aynen süper punch atıyor. Bir sonraki yer için. Aa, yerimizi de açtık. Güzel. Sırada yokuş yukarı gideceğiz. Oo. Sen bizden misin ya? Aa, öldü. <laughs> Ne kadar çok eşya, ellerin falan ne kadar büyüktü senin öyle. Bizden sen pet versene bana. <laughs> Eldiven meldiven bir şeyler versen ya. 250 aç. Bak şimdi aç. Tekte çıkarıyorum. Tekte nadir çıktı. Ne çıktı? Kaç bu? Abi nasıl nadir bu ya? %41'lik nadirlik mi olur ya? Öyle bir nadirlik olamaz. Bu arada biz rabbit yapmayı unutmuşuz ya. Abi rabbit atalım. Rabbit başına güç kazan. Ne kadar güç veriyor acaba? %10 daha hızlı olacağız. Çok da bilemedim. Eldivenlerimiz ne durumda? Böyle. Çok bilemedim ya. Rabbit atmayı istemiyorum. Bütün güçlerim geri gidecek. Şurada ne varmış? Şuraya girebiliyor muyum? Bir sonraki dünyanın kilidini açmak için 2500 kazancı ihtiyacın var. Oho! 2500 için gerçekten <laughs> çok vaktimiz var. Ama neyse yapacağım. Sabredin biraz. Şuradan bir yumurta daha açayım bari. Hadi güzel bir yumurta. Epic. Akrep. Ya nasıl ekip ne ya? Epic. Nasıl epic bu? Hiç epic değil bu. Şuradan evcillerin en iyisini kuşan. Tamam. Devam. Ben biraz güç kasacağım burada. Tamam, ben bir tane rabbit atmaya karar verdim. Bakalım rabbit atınca ne olacak? Başımıza neler gelecek? Eldivenim gitti mi? Eldivenim gitmedi değil mi? Heh. Aktif, tamam. Bu yerler de aktif kaldı. Oo, tamam. Biraz o zaman şey devam edelim. Biraz rabbit kasalım. 5000 güç yapalım hemen. Tamam, hemen 5000 oldu. Bir rabbit daha.
10.000 güç. Tamam. Hemen onu da yaparım abi. 10.000 gücümüzü de yaptık. Bir rabbit daha atalım. Abi rabbit atmamız gerekiyormuş galiba ya. Arkada yumruklarken ben bir tane de şunu çevirebilir miyim? Robux'um var mı? Var. Bir tane daha çevirmek istiyorum ya lütfen. Hadi şu OP pet gelsin ya. Çok heyecanlandım. Çok gelecek gibi. Hadi. Ne geliyor? Bu mu geldi? Hayır ya, bu değil ama ben bunu istemeyeceğim ya. Hiç istememiştim bunu. Neyse şuralardan iksir miksir bir şeylerimiz var mı? Kullan 30 dakika %2. Kullan. Başka bir şey var mı? Tamam, iksirimiz falan da yok beleşten. Devam. Son bir rabbit daha atıyorum. 50 artık 100K'nın rabbitini de atmayacağım. Şimdi biz rabbitlerden ne elde ettik? %50 daha hızlı mıyım ben? Hızım mı daha yüksek, benim neyim daha yüksek? Yükselmem mi daha yüksek? Oo, expert olmuşum ben. Bir şeyim daha yüksek ama neyim daha yüksek çok anlamış değilim. Neyse o zaman birazcık güç kasayım. Şimdi buraya geçebilmek için şeyi kasmamız lazım. Kupa kasmamız lazım. Bir tane de şundan açarsam hadi bir tane güzel bir şey çıksın. Hadi epik akrep. <laughs> Ya hiç ekip. Bak her seferinde ekip diyesim geliyor. Zaten en iyisi varmış ki ya. Ne epiği ya. 3 tane olursa da birleştirebiliyoruz. Tamam. Kasıyorum. 2619 gücümüzü kastık. Şimdi yeni haritaya gidebiliriz. Ve yeni harita, evet. Ne var yani buralarda? Yeni yeni dünyalar mı açıldı? 5 milyon mu bu? 50 bin mi? Ne bu ya? Abi biz burayı açamayız ki. 15 bin galibiyet mi? Kaç? 1.25K. Ver bakayım bir tane. Bir tane güzelinden ver bakayım. Ender ne geldi? Abi %46'lık geldi. <laughs> Ya bütün şansımı gittim. İlk yumurtanın nadirinde yakaladım. Aha bu güzel. Bu güzel, altın yıldız geldi. 5.81'lik geldi. Tamam. Şuraları patlatacağız. Oraları buraları derken böyle gidecek. Yeni bir eldiven daha alıyorum. Madenci eldiveni 250K'dan. Aha da bütün paralarım gitti ya. Abi bütün güçlerim gitti. Neyse birazcık şurada kasılayım, geliyorum. Bu yeni harita gerçekten çok zor olmuş ya. Hani biz bunu bir videoda bitiremeyebiliriz. Çünkü daha şurayı kıramıyorum. Abi 3 gündür vuruyorum <laughs> vuruyorum. Çok geç gidiyor yani. Öyle seri seri kasabileceğimiz bir durum yok burada. Ama eğer derseniz ki hemen ikinci partını çek, bu oyunun böyle duvarları yumruklaya yumruklaya kral ol derseniz onu bana bırakın. Yaparım yani. Neden olmasın yani. <laughs> Hemen hallederim o işi. Ama dediğim gibi şu an tek videoda bu kadar hızlı ilerlemiş olmamız bile bence gayet büyük bir başarı. Son bir şu giftimiz neymiş ona da bakayım. Abi 1750 şey verecek ya. Yani çok bir şey değil. Şu OP canavar ne? OP canavar aslında iyi olabilir.
Onda bayağı güzel bir takılabiliriz ama dediğim gibi. Yani nereye kadar? En iyisini kuşan. En iyisi bende var zaten. Şuraya geçmek için ne lazımdı? 15.000 galibiyet. Oho. Oh. Maşallah. 15.000 galibiyet ya. Biraz az değil mi? Neyse o zaman bir yumurta daha açalım, videonun sonuna gelelim. Hadi güzel bir yumurta. Yeşil, yıldız, ender. Hangisi o? Ya %46'lık mı geldi? <laughs> %46'lık ender mi olur ya? Zaten ya o çıkıyor ya çıkmıyor yani. Bu kadar basit. Bir sonraki bölüm hızlıca gelirse o zaman bu haritanın da komplesini bitirmiş oluruz. Ama şu an bitirmemiz çok zor. Şu ana kadar izleyip eğlendiyseniz videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Başka oyunlarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.